Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeniden e, bin sekiz yüz doksan Avrupa War oyununu devam edeceğiz. Gene Mehmet Kerem Öztürk kanalıyla hepimiz de birlikteyiz. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Size arkadaşlar hatırlatırsanız size bir tane söz vermiştim. Eğer like atarsanız Balkan Savaşlarını yapacağız diye. Şimdi onu yapacağız arkadaşlar. Ama ondan önce Retail diyor. Birinci Dünya Savaşı diyor. Birinci Dünya Savaşı sonrası Birinci Dünya Savaşı sonrası kaybeden Alman İmparatorluğu, Avusturya, Macaristan ve Osmanlı İmparatorluğu çok miktarda bölge kaybetti. Ağır anlaşmalar imzalamakta zorlandı. Öte yandan Rusya falan sona erdi diyor filan da o kadar güçsüz olmayalım ya. Gene Balkan Savaşlarından başlıyorum arkadaşlar. Tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'nu seçiyoruz ve oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar yüz lira verdim ben bu şeye, Osmanlı İmparatorluğu'na alabilmek için. Arkadaşlar bu çok küçük bir oyun zaten. Çok hızlı bitecek. Diplomasiden, tarafsızlığından hemen savaş ilan ediyoruz. Düşmanlarımız var. Düşmanları hemen barış teklif ediyoruz. Ne de? Niye bize barış teklif etmediler ki? Neyse arkadaşlar. Lefkoşa'dan hücum. üç. İyi şans. Evet arkadaşlar, iyi şans yaptık. Hemen şöyle mermilerimizi de bir koyalım. Direkt bunun işini bitireceğim. Güm on sekiz vurduk vallahi. Oh, sekiz vurdu. Oh, on sekiz bir daha indirdik. Ve arkadaşlar işi bitti. Kıbrıs teslim olmak istiyor. Onu kukla devlet yapmak ister misin? Onayladım. Kukla devlet artık bizim. Şimdi Yunanistan Krallığı'nın on iki adasına saldıracağız. Kukla devletimiz Kıbrıs'ı çağırıyoruz tabii ki. Abi bu ne? Kaybettik. Bu ne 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 bu? Kaybettik arkadaşlar. Net kaybettik. Abi artık saldırsam ne yazar? Kaybettik. Tokatladılar bizi. Yunanistan'ın çok fazla destekçisi var. Şimdi biz Bulgaristan'a gidelim. Bulgarya'ya bir hücum. Maksimum eylem sınırı diyor. bin dokuz yüz on iki ya arkadaşlar. Balkan Savaşlarına devam ediyoruz. Balkança Savaşları devam edecek. Her türlü devam ediyor. dört tane mi? Oha! Hemen arkadaşlar kulübemize bir dönelim. Konstantinye'den yani İstanbul'dan hemen asker çağıracağım. Çünkü bu iş böyle olmayacak. Çok kuvvetliler. Asker alıyorum.
Hemen geri dönüyorum. Mağazadan bir de altın askerleri alacağım. Evet, mağazaya girmeye çalışıyorum. Mağazaya girdik. Takviyeler, bir bitinlik, büyüler, barikatlar, bunları istemiyorum. Korumasız diyor, delilik takviyeler. Bıçak ustası falan diyor, boş ver. Silahlar, silah bunlar. Bunları istemiyorum zaten. Hemen hepsini bir bakalım bakalım. Altın askerleri satın alacağım arkadaşlar ben. Yok. Asker satın aldık arkadaşlar. Bir de Konya'dan asker çıkaracağız. Şuradaki askerlerimizi de bir alalım. Osmanlı askeri sonuçta hepsi. Asker alacağız. Türk tüfekli askerlerimizi topladık. Hemen Konya'ya girelim bir. Buradan öncelikle askeri kamptan asker çıkartacağız. Bunu karşılayamazsın diyor. Çünkü paramız kalmadı arkadaşlar. Osmanlı hazinesi ağzına kadar indi arkadaşlar. Dolu diyecektim, inmiş. Saldıracağız arkadaşlar. Kıbrıs'ta alıyoruz yanımıza. altı kişiyiz, onlar dört kişi. Bir sürü Osmanlı neferi yanımıza saldıracağız. beş dedik. Evet, iyi şans. İlk biz başlayacağız. Hemen direkt ateş ediyoruz. Kıbrıs, Girit hepsini alacağız. Arkadaşlar onluk hemen Yunanlara, Bulgarlara. Yunan uyudu hemen. Uyursan uyu kardeşim, artık işim bitti. Ve işini bitiriyoruz arkadaşlar. Yunanları da izliyoruz. Bölgeyi ele geçirdik arkadaşlar. Sofya gayri bizimdir. Sofya'yı da aldığımıza göre artık Balkan Savaşları'nın diğer bir kıtasına geçebiliriz. Çünkü Balkan Savaşları biliyorsunuz büyük bir savaş değil. Ama çok kuvvetli bir savaş. Büyük strateji yapmamız gerekecek. Hemen Karadağ'a saldıracağız. Hemen Kıbrıs güçlendirdik. Saldırıya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda saldırıya başladık. Müthiş bir saldırı oluyor. Sırbistan'ı savaş dışı bıraktık. Yunanlar uyudu, öteki de uyudu. Askerler mermi kartını uygulamış. Askere mermi falan veremiyoruz. Çünkü gitti artık, askerler mermi kartı uygulamış. Vurduk ve Bulgaristan'da elendi. Şimdi Karadağ bölgesini ele geçirdik. Karadağ yok oldu. Şimdi Sırbistan'da sıra. Sırbistan. Arkadaşlar bu seriyi zaten bir videoda bitirmeyi planlıyorum. Bu seriyi bir videoda bitireceğiz.
Hemen altı şans dört X hemen oynayacağız. Hemencecik bitireceğiz arkadaşlar bu videoyu. Şu şekilde hızlı bir şekilde. Evet, hızlı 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 hızlı. Bekleme yapma ticari. Evet arkadaşlar, şimdi neyi seçsem? Mermi aslında seçebiliriz. Askerlerimiz için mermi iyi olabilir. Ama öteki bir yandan da askerlerimiz için mermi kötü olabilir. Çünkü mermiler bize lazım. Ee, kararsız kaldım. Şu anlık askeri umumiyeye danışmak istiyorum. Askeri umumiyeye göre karar alacağız zaten. Hemen mermilerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemencecik mermilerimizi yerleştirdik. Şu anda saldırıya geçiyoruz. Son saldırıyla birlikte bitirdik. Sırbistan Kralı onu kukla bir devlet yapmak ister misin? Olur. Kukla devletimiz oldu arkadaşlar. Şimdi Bulgaristan'ın son şeyini yapacağız. Sırbistan da bizim kuklamız. Maksimum eylem sınırlı diyor. Hemen onaylı dedim. İlerliyoruz. bin dokuz yüz on iki yılına geldik. Sırbistan, aa Sırbistan hemen savaş açmış ve benden önce savaş açmış. Hemen Kıbrıs'la birlikte biz de katılacağız. beş. Sırbistan kardeşimiz, hemen şöyle yürüyelim. Yürü, yürü, yürü. Bekleme yapma ticariye vurduk adamlara. Vurduk kırbacıya. Bulgaristan'ı yok ettik. Romanya var şimdi burada. Ama öncelikle biz tabii ki sıkıntılı bir adam olduğumuz için. Ya Kıbrıs ne ara sen onun savaş açtın ya? Gelmiyorum abi. Bana ne? Gelmiş. Ben Romanya'yı almak istiyorum. Neyse, Romanya'yla müttefik yapacağız. İttifak. Romanya İmparatorluğu'yla ittifaklık yapıyoruz. Yunanistan'la da ittifak yapacağım. Barış teklif edeceğim. Barış anlaşması imzaladım. Lan Yunanistan'la savaşa gitmemiz lazımmış ya. Tüh. İki tanecik devleti kalmış zaten. Çünkü ben sıkıntılı birisi olduğum için hemen kukla devletlerimi yok edeceğim. Çünkü ben sıkıntılı birisiyim. Öyle kukla durdurtmayacağım. Hemen Sırbistan'ı yok ettik. Kıbrıs'ı da yok edeceğiz. Kuklayı ilhak edeceğim. Kuklayı ilhak edemiyoruz arkadaşlar. Kıbrıs kaldı şimdilik. Hemen Romanya'ya dost mu? Ne ara dost olduk lan? Ya bu tarafsız ya, yuh. Turu bitireceğim aga. bin dokuz yüz on üç yılındayız. bin dokuz yüz on üç yılındayız. Evet. Lefkoşa'daki Lefkoşalı askerleri alıyorum.
Ve burayı ilhak ediyorum. İlhak! Kıbrıs yok oldu arkadaşlar ve son. Yunanistan, hemen harbi ilan ediyorum Yunanistan'a. Harbim. Harbi ilan ettim. Romanya krallığını çağırdım, gelmedi. Gelmezsen gelme, bana ne? Abi bu ne ya? Sürekli eylem bitiyor. Ya Yunanistan bizim bölgelerimize saldırmış. Tüh. Romanya gelmezsen gelme, bana ne? Zaten kaybedecek bu. Osmanlı askerlerine bir bakar mısınız arkadaşlar? Kıbrıs'ın da askerini çalmış hemen. Kıbrıs askeri bizim için savaşacak. Osmanlı askeri vur. Osmanlı kılıççısı haydi. İndiriyoruz kılıç darbesinde. Hemen Osmanlı'da bir Osmanlı şaplağı, tamam. Bölgeyi başarıyla savunduk. Şimdi Yunanistan'ın kalbi, yani Yunanistan'ın girişi olan Yanya bölgesine saldırıyoruz. Yunan'ın da bir tane askeri var bu sefer, çekişeceğim de. Hemen saldıracağız Yunanistan'a. Yunanistan kritik indirdik. Yunanlar bitti aga. Bir şey yapamadılar. Bölgeyi de ele geçirdik. Yunanların başkenti Atina diye bölgelere bölünmüş böyle. Ben tabii ki sıkıntılı birisi olduğum için öncelikle Atina'ya yürüyeceğim. Çünkü çok sıkıntılıyım. Hemen Atina'ya yürüyoruz. Atina'da bunu yenip hemen kendime bağlayıp yok edeceğim. Hızlı bir giriş çıkış yapacağım. Hızlıca Osmanlı saldır. Osmanlı kılıççısı, Osmanlı tüfekçisi, tamam. Bölgeyi ele geçirdik. Şimdi buna diplomasiden kukla devlet. Kuklalık teklif edeceğiz. Ama şimdi değil. Şimdi yapamıyoruz. Hemen turu bitiriyoruz. Yunaniya devleti. Yunanistan. Hemen kuklalık yapacağız şimdi. Kukla teklif ediyorum. Teklifimi reddedersin ha. Seni şimdi yapmazsan. Gelmezsen gelme be Romanya. Of, tüfekçilere bakın aga. Üç tane tüfekçimiz var. Tüfekçiler, kürekçiler, kürekçi ateş etti, tüfekçi. Tüfekçi vurdu onu. Bölgeyi de ele geçirdik. Şimdi son kalbi Yunanistan'a aslında bir diplomasiden hiç uğraşmadan yapsak. Teklifimizi gene reddetti. Bana ne ya? Alırım ben de hepsini. Hemen savaşa giriyoruz. Yunanistan'ı bitirip Romanya'ya yüklenip bitireceğiz bu oyunu arkadaşlar. Çünkü bir videoda bitmesini istiyorum. Bir videoda da bitireceğiz galiba. on beş dakikalık zaten video var. Güm. Vurduk. Bir daha vur. Kıbrıs. Kıbrıs harekatı. Başarılı arkadaşlar. Hemen Girit'i de aldık. Şimdi bir tek Mora Yarımadası kaldı. Ben de şimdi bunu hemen kukla yapabilir miyim? Evet, kukla yaptık. Kukla artık o bizim Mora Yarımadası'ndaki kuklamız. Tek kuklamız o. Aa, arkadaşlar Karadağ almışız.
Aa, oyun alanını ziyaret et dedim. Aa, neresi ya burası? Bu ne oluyor ki? Çalı alalım bir tane. Kur. Tamam yeter ya. Evet arkadaşlar, oyunu devam edeceğiz. Şimdi Balkan kampanyasına devam edeceğiz. Balkan Savaşları. Balkança. Bu zaten bizim kukla. Romanya'ya saldıracağız şimdi bunlara hemen. Müttefikliği kaldırıyorum aga seninle. Sen düşmanımsın artık benim. Savaş ilan ediyorum sana. Yunanistan da savaş ilan etti. Romanya kaldı bir tek. Kuklalık isteğimizi reddetti. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Yunanistan gelmek zorunda artık. Benimle Yunan Yunan kişisi, Yunan şahısı saldırın aga. Hemen kürekçimiz vurdu. Bir de askerimiz vurdu. Tamam. Aldık hemen bölgeyi. Bükreş kaldı. Bir de şuradaki Varna tarafları kaldı. Hemen turu bitireceğiz. bin dokuz yüz on beş yılında Balkan Savaşı Osmanlı zaferiyle sonuçlanacak. Ama bölgemize saldırmışlar. Tamam, Yunanistan'la hemen işini bitiririz. Yunanlar hemen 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 hemen. Hemen Yunanlarla Yunanistan saldır. Bir de tank. Kürekle indirdik, bitti. Bölgeyi başarıya savunduk. Hemen Bükreş'e de gireceğiz. Hızlı bir giriş olacak. Aa, kötü şans. Tüh. Evet arkadaşlar, önce o saldıracak. Köylü uyuma... Aa, askerimizi askerimizi yaraladı. Neyse. Hemen şunu şunu bitirelim. Vur. Kılıçla. Darbe vur. Tamam. Arkadaşlar neyse, bu da bitti. Bu bölgeyi de ele geçirdik. Son bir tane bölge kaldı. Orayı da hemen diplomasi yoluyla alacağım. Hayır. Kuklalık teklif edeceğim. Gene reddetti. Birebir yapmak istiyorum ben şu anda Yunanistan Krallığı'nı kuklayı ilhak edeceğim. Neyse bitirelim. Round finish. Romanya Krallığı gene mi saldırdın? Yunan. Sen önce bir git. Yunanistan'ı hemen ilhak ediyoruz. Yunan Krallığı bitti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemencecik saldırıya geçiyoruz arkadaşlar. Romanya Krallığı üzerinden Romanya Krallığı'na harp ilan ediyoruz. Ve Romanya üzerinden saldırıyoruz. Vurduk, bir kere de gitti. Şimdi sonuncu bir saldırımız daha olacak. Bir eylem daha bitiriyoruz hemen.
Evet arkadaşlar, bize savaş açması inşallah. Tamam, açamadı. Şimdi son hücumumuzu gerçekleştireceğiz. Allahu Ekber. Yanlıştı. Şimdi bir tane asker ölecek ama neyse. Umurumda değil zaten, artık bitti. Sarp bitti. Kılıçlı vurduk ve bitiriyoruz. Ve bitti. Romanya Krallığı yok oldu. Ve işlem tamam arkadaşlar. Artık bakın görüyorsunuz, bir videoda bitirdim. Bir videoda bitirdim arkadaşlar. Bir videoda bütün şehirleri işgal ettim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bu oyunu bitireceğim. Sonrasında hemen başka bir şeye geçeceğiz. Balkan Savaşı videomuz bitti. Sonraki videoda ise Birinci Dünya Savaşı'na devam edeceğiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse, hemen bitiriyoruz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.